Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz canlarım. Bugün sizlerle beraber takımımı topladım ve tek silah challenge yapacağız. Uzak mesafe olarak AK seçtik. Yakın mesafe silahı olarak da MP40'ı seçtik. Ve eş dereceli de AK ve MP40'ı kullanacağız. Başka silah asla kullanmak yok. Kural bu. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk el silah almıyoruz, yumruk da alıyoruz ki ikinci elde AK'yi kolaylıkla alabilelim. Evet. Haydi gelin devam edelim aşklarım, canlarım. Haydi bakalım. Evet. Emin düştü. Çok iyi. Adamlar silah almış karşı takımdakiler. Biz almadığımız için tabii ki bu el gidecek. Ama ilk elin günahı olmaz. Sonraki elde zaten AK'mizi alacağız, MP40'ımızı alacağız. O yüzden gayet kolaylıkla alırız bu maçı diye ümit ediyorum açıkçası. Evet, hepsi Yusuf'un orada. Örümceğimi salayım.
A few moments later.
Kilimi almam lazım. Kilimi almam lazım. Çok iyi.
Double kill.
Hadi Okan. Aşağıya atladı. Allah, elendi. Tüh. <coughs> Ay, kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürdüm. Şimdi MP40 mı alsak AK mi? Tabii ki MP40 yani. Ama buz alamayacağız. AK alman lazım Okan. Ama yani sayılmaz. Konsept dışısın Okan. <coughs> Bu el konsept dışısın. Olmaz, kabul etmiyorum. Ama bana buz aldığı için mi acaba parası kalmadı? Galiba evet. Dur bakayım. Şuradan çıkacağım. Bak arkadaşlar, bunu da bilmiyorsanız öğrenmiş olun sayemde.
Vay canına! Ne diyor bu?
Zaten bunu bilmeyen yoktur. Çıkılmıyor mu artık ya? Çıkılıyordu önceden. Hah, çıktım, tamam. Evet, haydi bakalım. Adamlar nerede? Adamlar yok. Örümceğimi salacağım. Burada Okan var. Düştü bir.
First blood.
Düştü iki. Çok iyi. Emincim. Biraz tutuş şekerim.
Hadi. Canı yok.
Double kill.
Of. Bu eli de kaybedersek ama artık gerçekten sıkılacağım hani. Çok sıkıldım ya. Hadi Okan. Ay, Okan diyorum, Yusuf. Hadi alırsın. AK var elinde. Çok iyi konsept olmuş.
Double kill.
<clears throat> Neyse bak ifade çekiyor bir de. İfade çek çek ne yaptık biz sana? Bir söyler misin bana? Kafasız. Söylesene bir. Of. Çok sıcak gerçekten. Vantilatörü açacağım yani, sıkıldım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Moralimizi bozmuyoruz efendim. Sakiniz. Ama adamların ifade çekmesi pek hoş karşılayamayacağım. Kusura bakmayın. Şimdi onlar görecek günlerini. Şimdi. Takıma da bir güç vereyim ya. Hadi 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 hadi. Düştü bir. Hadi bakalım. Kaldırma, kaldırma, kaldırma. Düştü bir tekrar. Onu kaldırmaya gitmesin artık ya.
First blood.
Emin ne yapıyorsun Emin? Of.
Double kill.
Hayır bak ölmeyin ya. Ne oluyoruz birden? Ay ananı seveceğim şimdi senin ya. <coughs> Adamlar 3-0 oldu bak gerçekten ya. Hayır kaç saattir video çekeceğiz diye uğraşıyoruz. AK gelmiyor. Oynayamıyoruz. Videoyu çekemiyoruz. Kaçıncı el oldu kaybettiğimiz? Neyse moral bozmak yok. O video çekilecek bugün yani yapılacak. <coughs> Allah. Hadi takım hadi hadi. Adamlar yukarı çıktı ya. Ama gerçekten yeter ya. Düştü. Hadi. Bir destek gelin. Hala geride bekliyorsunuz. Bak gerçekten ya. Takım düşürdüm adamı düşürdüm.
Sikeceğim yapacağınızı.
Düşürdüm adamı düşürdüm. Yardım. Yusuf gel. Gel Yusuf gel. Helal sana. Sana helal olsun.
First blood.
Çevireceğiz bu maçı ya. Hadi kendinize gelin hadi. Hadi aslanlarım haydi.
Double kill.
Tamam, kit basmaya gerek kalmadı. O bayrak böyle değil, böyle çekilir. Tamam. <clears throat> Bakıyorum. AK. Tamam, aferin. Sana bir AK alıyoruz. Al AK'ni. Tamam, herkeste AK ve MP40 var. Hepimiz de kurala, konsepte uyduk. Çok süper. Ve 3-1'den yani 3-0'dan çevireceğiz bu maçı. Güveniyorum. Hadi takım. Haydi, haydi takım. Biz nelerin üstesinden geldik ya? Bunu mu yapamayacağız Allah aşkına?
First blood.
Helal Emin, helal. Aslanlarım benim be. Helal olsun size. Oo, adam o kadar arkasından sıkıyor. Bu evde. Bu evde. Sıçtım şimdi senin ağzına. Gel bakalım. Neredesin? Göster. Göster kendini. Heh. Öyle kafaya yersin. Al bu da, bu bayrak da benden sana gelsin. Hadi bakalım. Allah çok sıcak. Bayılacağım şimdi. Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? <coughs> Ay boğazım acıyor ya. Adamı bulsak elendi. Çok iyi. Hop. Şezlongumuza da yattık. <coughs> Çok iyi. Çeviriyoruz arkadaşlar maçı. Yanımda durun bakayım, yanımda durun. Yanımda durun. Fotoğraf çekeceğim ya, yanıma gelin. Emin nereye gidiyorsun? Lan fotoğraf çekecektim ya. SS alacaktım. <clears throat> Biri yattı.
First blood.
Çok iyi. Biri soldan geliyor. Yeşil kamyon arkasında. Yusuf önünde. Helal.
Hadi. Helal. Önümüzde. Burada. Bekle geldim. Bekle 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 bekle.
Double kill.
Şurada helal olsun. Helal lan sana. İşte takım ya.
Aslanlarım! Yüce Allah'ın adıyla kılıcını kaldıran, Peygamber Efendimizin nefesini indiren yiğitlerim! Son bir defa besmele çekip kafirin üzerine yürüyün! Gün bizim günümüzdür Allah!
Takım dediğim budur arkadaşlar. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. İlk baş biraz moralimizi bozduk ama o kadar olacak yani. Sonuçta bu Free Fire yani. Moralimizi bozsa da tekrardan düzeltmesini biliyor. Canlarım ya. Haydi haydi. Haydi takım. Bu eli de aldık mı? İki tane konsept aynı anda olmuş olur bence. 3-0'dan çevirdik ve tabii ki tek silah challenge. Adamları arkalayabilir miyiz? Bir bakacağım.
First blood.
Arkalayabiliriz galiba. Evet. Hayır, ölemem. Hadi. Helal Yusuf sana ya.
Double kill.
Vallahi ben hiç oynamadım ha. Takım oynuyor şu an. Takıma helal olsun. Aynen. <clears throat> Çok iyi. Düşmeyin sakın. Helal size ya. Hiç oynamıyorum vallahi ben şu an. Hiç. İşte takım ya. Lan Okan ölüyor. Hadi arkadaşını kaldırdı. Geber. Gel Okan buraya. Çok iyi be. Helal size.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Helal size ya. Canlarım benim, aslanlarım. Çok iyi. 3-0'dan çevirdik maçı vallahi. Helal olsun bu takıma. 53 yıldız olduk tekrardan. Bir düşme yaşadık. Tekrardan artmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna daha geldik. Konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Lobiye geçelim. Orada konuşmaya devam edeceğim. Evet takım, elinize sağlık. Evet arkadaşlar. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Burada videomu sonlandırmak istiyorum. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza, videomuza abone olmayı unutmayın.